Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar sevgili
Boyu kaçmaz, zaten kaçamayız. Dünyanın en dombili, en şişman, en tatlı, en sevimli kızını oynuyoruz arkadaşlar.
kızını annem.
Hadi oyunumuza geçelim. Kızım oyunu daha önce oynadık arkadaşlar. Çok sevdiğiniz için ona basmıyor kızım. Mouse, sadece mouse. Sağ sol yapıyorsun. Çeviriyorsun. Aynen. Biliyorsun oradan çık. Ha, merdivenden çıkıyor da orada. Çok yiyince böyle bildiğiniz gibi anında şişmanlıyor. Yüzüstü düştü. Vay yavrum maşallah maşallah. Kızım yeme. Yusra patlayacak kızım. Yusra kızı patlatacağım bebeğim, yeme. Yeme, kırıldı kırıldı. Oba.
<laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok yersiniz siz.
Bombalar sana.
Suya var ya çuval gibi düştü.
<laughs>
<laughs> Bak bak oba. Göbeğiyle yavaşlatıyor kendini, sonra ayağa kalkıyor. Ne olur düzgün git. Yeme. Yeme yavrum yeme. Allah, bacakları yarım ton oldu ya. Ya böyle git, cam kırılmasın.
Tın tın gitti.
Kızım kırıldı. Ya Yusra ya. Ne yaptın kızım ya? Paramparça ettin dombili kızımızı ya. Şimdi arkadaşlar ben gideyim. Ben gördüğünüz gibi incecik gideceğim. Hıyarları yiyorum. <laughs> Yani salatalık. <laughs> İnce olacağım. İncecik. Hop.
Kadar komşum olacağım.
Hop gene çıktık. Çok çok ince bir şey olacağım. Geçmiyor kızım, görmüyor musun oradan? Yeme. Hamburger hamburger yok sana. Sana hamburger yemek yaramıyor. Dombil olup çıkıyorsun ortalığa, tamam mı? Şuradan şöyle. Yavaş yavaş. Tintin geç. Tintin. Aferin kız. Aferin sana. Obala. Ana bir tane yemeden olur mu? Yedik. Şimdi şuradan zıplayacağız. <laughs> Oğlum. Anam! Yavrum benim. Ne çıktı be yukarıya? <laughs> Şimdi eyvahlar olsun.
Anne verme altına döndü.
<laughs> Kızım ayıp arkadaşına denir mi öyle? Şunu ye. Bak şimdi salatalığı ye. Şunu ye. Hamburgeri ye. Salatalığı ye. Yavrum bir şişman bir zayıf. Oba. Aha da ben altına ulaştım. En şişman benim. Hepsini ben yedim. Evet kızım devam et. Allah'ım böyle bir yere gideceksin de yemek yemeden nasıl duracaksın? Ne varsa mideme yani çiğneme bile yapmam.
Ben çin gideceğim.
Yusruş karpuzlar, hamburgerler, dondurmalar, donutlar, çikolata sosları.
Donut, donut, donut değil.
Donat ya, donatıyorsun yani, anladın mı? Ben ona donat diyorum çünkü midemizi donatıyor kızım. Ben de biliyorum onun öyle olduğunu.
Ne yaptın? Ye, uçacaksın aşağı şimdi. Hop. Ana.
Ama çın çın geçiyordum.
İstediğin kadar tintin geç. O bir ton ağırlığında bir kız. <laughs> Bir ton ne demek biliyor musun? Yusra sen kaç kilosun? 35 mi?
Hayır. 33.
33 kilosun.
37. Yok, 27.
Yani senin 100 katın diyebiliriz.
Evet, benim üst katım.
100 katı çok ya, bir dakika, 100 katı çok gibi geldi bana. 10 katı olsa 320. 35 katın falan senin bu kız, tamam mı? Senden 35 tane yapıyor oluyor. Bu kız oluyor, anladın mı?
Evet.
Ne kadar büyük olduğunu hayal edebiliyor musun? Ne yapıyorsun kızım ya? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Aa, bir anda zayıflayıverdi.
Aa! Camı kırdı.
<laughs> Burada salatalık hamburger alıyorum bak. Zıplamada hamburger, cam kırmada şey.
<laughs>
Oradan ha. Oo! Vallahi bravo ya. Bak. Ben geldim, yemek bekliyordum. Hepsine yemek alacağım. O aldığı paralarla da oyun dışındayken ayrıyetten de gidip yemek alıyor arkadaşlar kendine.
<laughs>
<laughs>
Çuval gibi attı kendine.
Kızım patlayacak, ekrandan çıkacak dışarıya. Yapma bir tane. <laughs> Çuval gibi atlattırma. <laughs> Yapma. Yapma, ileride cam var. Yapma bir tanem. Yapma. Yapma, ileride cam geliyor. Aha zayıfladı, tamam. Güzel kurtardığın için seni tebrik ediyorum. Çok zayıf ya, kibar kibar geçiyor böyle. Kin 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 kin.
King king king.
Burada sana... <laughs> Ay, aa gitti. Hop güm. Ana! Kırıyordu duvarı, beli kırıldı. <laughs> Yusroş'um son hakkın kızım, ben alacağım. Ver kızım, geçmiş olsun. Kızı bir perişan ettin. Ayağıyla ayrı yere gidiyor. Yazık, perişan oldu ya garibim benim. Yok kızım, salataları formuna kavuş. Bak şurada yeşil çizgiyi görüyor musun?
Ay, yeşil çizgi koyuyorum.
Yemin ediyorum var ya, oyun çöküyordu biliyor musun? Aşağı bir düşüşü var. <laughs> Oyun iptal oluyordu. <laughs> Yavaş ya yavrucuğum. Sen normale mi? O koca hamburgeri yiyor. Çok normal böyle olması. Allah seni var ya bildiği gibi yapsın. Patlıcan kız, patlıcan. Aşağı mı atlayacağız buradan? Allah düştü. Uy, ne oldu? Anda. Hiçbir şey olmadı vallahi, helal olsun. Şimdi salatadan gidiyoruz. Salatayı ver. Salata ver. Hamburger. Kır camı canım. Hop, bir daha zayıfladım. Bir daha aldım. Bir daha aldım. Çöktü. Kasaya dokunma, kasayı kıracaksın. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? O kilosuyla nasıl da kendiyle barışık değil mi?
Evet.
Ne kadar mutlu görünüyor. Hiç üzüldüğünü gördün mü?
<laughs>
Bu arada <laughs> yedikçe mutlu oluyor, farkında mısın?
<laughs>
<laughs>
Ben bu sefer hiç hamburger yemeyeceğim.
Kızım zıpla sola doğru, sağa doğru, sola doğru, sağa doğru.
Yuh ya.
Düzgün zıpla. Az kaldı ucuna. Vallahi iyi gittin ha.
Hamburger yemeyeceğim ben.
Ben olsam yutardım, sen bilirsin. <laughs> Yavaş. Ayva yedin. Kırıldı. Kırıldı. Hamburgere bakalım nerede patlayacak acaba? Yemen lazım hamburger. Camı... Ha tamam, yukarı çıkıyorsun. Cam kırma vardı zannettim ben. Uç bakayım hoppili diye. <laughs> Zıplayacak. Aa! Allah! Salatalık hamburger. Salatalık hamburger. Hamburger. Salatalık. Ayva yedin kızım. Ver bakayım.
Ay yedim kızım.
Aa bir dakika. Bunlar varmış.
Anne şişman yapar.
Aa para karşılığında. Aa!
<gasps> Evet.
Free ne? Bu ne? Bir daha dur bakayım, bir dakika, bir dakika.
Baba tamam bu dursun bu dursun.
Adam geldi.
Ya robot olsun.
Hoba! Robot mu olsun?
Evet.
Bir dakika, yemekler. Daha çok level oyna, şey yapma, bölüm geçme.
Robot ol. Robot.
Robot mu? Dur bakalım robotla oynayalım.
Aha.
Robota bak şimdi Yusra. <laughs> Yeme oğlum, şuradan geçelim, ondan sonra yedireceğim sana, merak etme. Ama bu robot bunu yemez ki. Robot yani Allah'ım ya. <laughs> Kırdın ha!
<laughs> Bozulacak.
<laughs> Yüzüstü düştü, bir de suda dönüyor garibim çıkmak için. Yapmayacaktım bunu Yusroş. Zıplayamıyor kızım. Aha. Maşallah. Maşallah.
Babaya bak.
<laughs>
<laughs>
Sanki balon gibi değil mi? Yusroş dikkat diye kızım. Dikkat diye. Allah. Allah. Kafası gözü kırıldı. <laughs> Bir şey diyeceğim. Adamı seçelim mi?
Ah, evet.
Adamı seçelim. Bakalım bu adam şişmanlayınca ne oluyor? Oğlum sen kendini <laughs> fit mi zannediyorsun?
İyi baba.
Sporcu mu zannediyorsun? Bak. Adama bak hele. Bu adam var ya.
Şişmanlatsana.
Bu adamı şişmanlatacağım şimdi. Bu adamı şişmanlamaya ihtiyacı var. Bak çelimsiz. Ono. Yusra. Kırıldı.
Tüm geçiyor.
Tek hamburgerde balona döndü adam. Dünden razıymış şişmeye.
Baba ya şişir.
Şişecek şimdi, bir daha da inmeyecek zaten, merak etme. Al şunu bak ha şimdi. Bak geliyor. Şişir.
Şişsin.
Oy Allah Allah.
<laughs>
Yusra ekran kapanır kızım bu çok yerse. <laughs>
Oo. <laughs>
<laughs> Şunu al. Yuu, bak. Vur oğlum. Aa, yanlış yaptım.
Ya hamburger alsaydım ben alacağım.
Tüh be, heyecanlandım. Hadi kızım. Bunu bir güzel şişir.
Şişireceğim, indirmeyeceğim.
<laughs> Gerçi Allah.
Oo.
Zaten bir şey.
<laughs> Terliği çıktı. <laughs> Terliği çıktı, gördün mü?
<laughs> Gördüm, oraya yanaşma. Çık geri çık. Ya Yüsra oradan çıkarmıyor. Adam yığılıp kalıyor yere ya. <laughs> Kızım onun üstüne niye gidiyorsun kızım geçemediğin halde?
Kalkamaz o.
Anlam veremiyorum. Allah, patladı kafası.
<laughs>
Elleri böyle dönüyor. O bırakıyor kendini. Heh. Düzgünce geç lütfen.
Değil baba.
Ne yaptığını sanıyorsun? Orada yol var zaten ya. Şişmanlama bu. Onun da zor zıpladı. Alma, hiçbir şey alma. Çöker. Çöker, gözünü seveyim alma lütfen. Lütfen. Yapma kızım. Heh, devam et. Oradan da zıpla. Şimdi göreceğiz şişmanlığını. Evet. Şimdi hamburgeri alacaksın. Hop güm. Hamburger. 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 Ana. Adamın üstü yırtık. Oo, hareketlere bak sen bu kiloda. İnsan şaşırıyor.
Ya çok şişir. Keşke hamburger bölümü olsa.
Şişireceğim şimdi. Uygun bir yerde şişireceğim ben bunu şimdi. Merak etme. Bir tane hamburger verseydin keşke, bak şimdi. Şişireyim mi?
Ha, şişir.
Bir tane alacağım. Bir tane yedim. Allah, çuval gibi oldu resmen ha. Baksana anam, un çuvalı gibi. Kabarmış hamur. Şurada patlatma.
Aa!
Hayır. Kafası patladı adam.
Baba terliği çıktı.
Terliği çıkıyor. Atı veriyor terliğini. Bak şimdi. Şunu alacağım. Cam çatlamaya başladı. Aha. Şimdi bir şişmanlatacağım şu yolda.
Baba robotu.
Kızım robotu da oynarız bir tane. Bir saniye. Bak şimdi. Düştü, düşecek şimdi. Al şunu, zıplayabilecek misin? Zıpladı. Bunu almayacağım. Ama şurada şişmeyi düşünüyorum. Ver şunu. Şurada çık bakayım.
<laughs>
Bir kere de var ya, yerin dibine doğru gidiyor.
Ben de sıra.
<laughs> Bir şişir bakayım şunu bir güzel. Şimdi şişirme. Karşıya geçince şişir. Burada şişir, suya düşür. <laughs>
Bir tık alacağım.
Bir tık alacaksın. Bir tık almadı, o dünyayı yedi resmen bak. <laughs> Arkadaşlar dünyanın en şişman olma oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben.
Neyle kalalım? <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Mom.